Canım silahlarım. Canım silahlarım. Ha, siz hiçbir yere gitmeyin. Şu hangi silahımı alsam? Lan benim bu halim de böyle. Allah Allah, ben niye buradayım arkadaşlar? Bu lazerlerden nasıl geçtim ben? Harbiden oha ya. Arkadaşlar ben nasıl geldim buraya? Çok garip ya. Böyle bir uyur gezerlik hiç gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bir uyur gezerliği hiç gördünüz mü ya? Düşünsenize ta buradan buraya gelmişim. Bu lazerlerden nasıl geçtim ben? Allah Allah, bu işte bir işlik var ya. Neyse bir aşağı ineyim, bir kahvaltı yapayım. Arkadaşlar bu arada çok güzel bir haberim var. Şehre yeni birisi taşınmış ve onu da size tanıştıracağım. Ben de tanışmadım. Hem siz tanışmış hem de benim e, ben tanışmış olurum. Bir kıyafetlerimi değiştireyim hemen şuradan. Kıyafetlerimi değiştirdim arkadaşlar. Aşağı kata inip şimdi yemek yiyeceğim. Günaydın Eren.
Günaydın abi.
Şimdi ben kahvaltımı yapacağım arkadaşlar. Ne yesem ne yesem diye düşünüyorum. Mısır gevreği. Sabahleyin en güzel yemek mısır gevreğidir. Ve Coco Pops veya Nesquik olsa daha iyiydi ama bu da renkli arkadaşlar. Yeni çıkan bir markanın mısır gevreği. Şimdi bunu yiyeceğim. Oo, arkadaşlar tadı çok güzelmiş ya. Ben bayağı beğendim. Siz de beğenirsiniz büyük ihtimalle. Şimdi ne yapsam ne yapsam. Ha, evet evet. Şehire yeni gelen kişiyle tanışacaktık arkadaşlar. Onun yanına gideceğim şimdi. Eren ben gidiyorum. Kendine iyi bak, tamam mı?
Tamam abi, nereye gidiyorsun?
Şehre yeni birisi taşınmış. Karşıda evi var. Bir misafirdir yani. Bir gidelim bir konuşalım.
Abi ben de geleyim.
Ben bir gideyim konuşayım tanışayım, seni de götürürüm sonra.
Tamam abi.
Neyse arkadaşlar biz gidelim. Lord ailesi, ben bir göz ucuyla bakmıştım evine. Evini bayağı beğendim. Baksanıza bayağı bir modern eve benziyor. Üst katlı böyle şeyi var falan. Bir de benim eve bakın ya. Evet benim ev de güzelmiş. Pardon pardon benim ev de güzel, onun evi de güzel. Bakalım ne yapıyor arkadaşlar, mutfakta mı? Mutfakta değil, mutfağına baksanıza, çok beğendim ben mutfağını. Benim mutfaktan daha iyi bence. Şöyle bakalım ne yapıyor ya orada. Arkadaşlar televizyon izliyor. Evet bakın televizyon izliyor. Şimdi kapısını çalacağım. Bakar inşallah. Bakar zaten yani. Böyle bir misafirperverlik mi olur? Büyük ihtimalle bakar. Şimdi zile basıyorum. Bastım.
Kim o efendim?
Benim benim komşunuz.
Komşu mu? Allah Allah, benim komşu mu varmış ya?
Varmış demek ki, varmış. Hadi kapıyı açtık, konuşalım tanışalım ya.
Tamam açıyorum. Merhaba komşu.
Merhaba merhaba.
Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Evet evet, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Yeni eviniz hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. İstiyorsan evi gel gezdireyim sana.
Olur vallahi çok iyi olur. Ee, gireyim mi?
Gir gir.
Ee, arkadaşlar baksana televizyonu çok güzelmiş. Burada bir tane kitaplığı var. Burada da mutfağı Mutfağını ben bayağı beğendim. Mutfağınız cidden çok güzelmiş.
Eyvallah, mutfağım çok iyidir.
Bir üst kata çıkıyor mu? Üst kata çıkmama izin var mı?
Tabii tabii çıkabilirsin.
Ee, çıkayım o zaman. Şuradan üst kata çıkalım arkadaşlar. Çok merak ettim üst katta neler var. Oha, burada çok iyi, çok iyiymiş ya. Çok beğendim burayı da.
Evet evet güzeldir. Senin adın ne?
Benim adım Yusuf Lord. Ben bu şehrin sahiplerindenim.
Oo, şehrin sahiplerindensin ha. Oo, merhaba, tanıştığıma tekrardan memnun oldum.
Ben de memnun, memnun. Ee, buralarda girebilir miyim? İzin var mı?
Tabii tabii girebilirsin.
Gireyim arkadaşlar. Burada tek kişilik yatağı varmış. Yatağını beğenmedim. Burada balkonu var. Burada piya- piyano çalmayı biliyor musun?
Tabii tabii biliyorum.
Biliyormuş arkadaşlar. Burası da banyosu. Banyosunu çok beğendim. Neyse hayırlı olsun tekrardan.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben size böyle bayağı bir samimi oldum. Bundan sonra siz benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesisiniz.
Allah Allah, öyle, öyle bir şey mi var ya?
Var tabi var. Bundan sonra senle ikimiz kankiyiz, tamam mı?
Tamam olur. Al sana bir beşlik.
O zaman ben gidiyorum. Kendine çok iyi bak, tamam mı? Benim azıcık işlerim var.
Tamam hadi görüşürüz, bay bay.
Bay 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 bay. Arkadaşlar şimdi ben gideceğim ama nasıl gideceğim? Şimdi o da fena bir troll yapacağım. Hoş geldin trolü. Şehire hoş geldin trolü. Hemen şuradan arkadaşlar envanterimde lav vardı. Lavı şöyle nasıl koyacağım? Bir saniye bir saniye. Bir tane blok bulmam lazım. Şuradan blokların bir tanesini kırayım arkadaşlar. Tamam. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Acilen yapmam lazım. Koydum arkadaşlar, lavı koydum. Lav buradan çıktığı gibi lav kafasına dökülecek. Çok güzel olacak arkadaşlar. <gasps> Bayağı iyi olacak. Şu toprağı da alayım. Hiç belli etmeden şuradan kaçayım hadi. Hoş geldin trolü arkadaşlar.
Bak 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 bak. Aklı sıra bizi trolleyeceksin ha. Nah trollersin. Beni trollemek için kırk fırın ekmek yemen lazım oğlum.
Çok efsane bir troll olacak. Arkadaşlar bu arada şöyle cami yapıldı yeni. Siz de bir görün bakalım, beğendiyseniz camiyi beğendim yazmayı unutmayın yorumlarda. Neyse ben eve gideyim, trolü var, çok efsane olacak. Ben evimden trollünü izleyeceğim. Oradan bakacağım şimdi. Burada direkt kapısının önü gözüküyor. Üst kata çıkacağım, üst kattan izleyeceğim. Bayağı eğlenceli olacak.
Ben şimdi nasıl yapsam ya? Ha, kapıyı açarsam direkt üzerime düşecek. O yüzden üst kattan aşağı atlayacağım. Ondan sonra öyle yapacağım. Şimdi üst kata kadar çıkacağım ya. Oo, vallahi üşendim vallahi. Vallahi üşendim ya. Neyse. Şimdi burada üst kata çıksam. Evet. Şimdi bitirdim seni Yusuflar. Bitirdim lan seni. Alayım şunu arkadaşlar. Aldım. Şimdi onun kafasına koyacağım. <laughs> Gittim üç tane lav daha aldım. Üç tane lavı koyacağım. Gidelim buraya doğru. Nereden gitsem tam oradan gitmeyeyim. Beni vallahi izliyordur bu var ya, bu deli deli. Vallahi beni izliyordur. Şimdi şuradan gizli gizli gideceğim. Lavları koyacağım ama onun için ne lazım? Toprak lazım. Azıcık toprak kazandım. Vallahi nereden kazandım ki? Burası da var ya. Burası da aşağı bakın ha. Neyse ben üç tane toprak daha buldum. Şöyle koyayım. Tamam böyle değil lan, böyle değil lan. Böyle. Ha. Öyle değil lan. Allah Allah. Dur ha. Bir iki. Ama dur lan. Yine yanlış yaptık. Allah Allah. Biz var ya. İyice benim kafa gitti lan. Ha arabı şöyle kırdım. Dur koyayım lan. Ha, tamam koydum. Çok iyi oldu. Evet. Bunu da böyle koydum. Bunu da böyle koydum.
Yusuf Lord seni, seni nasıl da trolleyeceğim? İzle bak şimdi.
Arkadaşlar bir saattir belli izliyorum, hala adam dışarı çıkmıyor. Yemin ediyorum deli oldum ya. Yeni komşu da bayağı sabırlı adammış. Neyse şimdi yanına gideceğim, onu dışarı çağıracağım. Yani bu sefer kesin gelecek ama bir anında trollemiş olacağım. Neyse gidelim. Lay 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 lay. Aa bu ne böyle? Aa aa yanıyorum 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 yanıyorum.
<laughs> Nasıl da yarıyor baksanıza arkadaşlar. <laughs> Troll öyle yapılmaz, böyle yapılır işte.
Görürsün sen şimdi. Sana öyle bir troll yapacağım ki ne olduğunu şaşıracaksın. Oğlum bana derler ki piyasada trollerin babası Lord Baba derler. Lord Baba. En iyi troller benden sorulur. Sen Emir bittin lan, bittin. Arkadaşlar yeni fikrim ne biliyor musunuz? Onun evine çiş suyu yapacağım. Her yer çiş suyu olacak. Nasıl yapacağımı da anlatacağım şimdi. Evine üstünü gizli gizli gireceğim. Bunun evini yeni fark ettim. Evinin üstünden altına kadar yollar var arkadaşlar. Yani evin üstüyle altı bir. Şu gördüğünüz siyah yer bir. Oradan çiş suyunu bir saldım, mutfaktan girdi mi bütün salona çiş suyu olacak. Bayağı eğlenceli olacak. Şimdi hemen çiş suylarını alıp geliyorum. Hadi az kaldı. Şimdi nereden kırsam diye düşünüyorum. Tamam tamam. Yatak odasından salarsam direkt her yere gider. O yüzden hangi camı kırayım? Ya da merdivenlerden aksiteyim. Şurada arkadaşlar şuraya kırayım. Kırdım. Tamam, çiş suyunu akıtıyorum şimdi. Al sana, sen hak ettin bunu. <laughs>
Bu kanalı beğenmedim ya. Hangi kanalı izlesem? Lan bu ne böyle? Evimin her yeri çiz suyu olmuş. Bunu kim yapmış olabilir? Büyük ihtimalle Yusuf Lord yaptı. Allah senin belanı vermesin Yusuf Lord. Bu ne böyle? Evimin her yeri çiz suyu olmuş.
<laughs> Arkadaşlar sesleri buraya kadar geldi. Nasıl da ağladı. İşte troll böyle yapılır. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Lord ailesine katılmak istiyorsanız kanala abone olup sağdaki soldaki videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz bakalım Lord ailesi. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.